Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Regal Lonca Ligi etkinliğine göz atacağız. Bildiğiniz gibi altın oyun içinde bizim için önemli bir etken ve bu Regal etkinliği altın kazanmak için iyi bir şans. Ee, öncelikle isterseniz Regal Ligi'ndeki lig ibaresini biraz açalım. Ee, Regal Ligi Acemi, Çaylak, Elit ve Usta olmak üzere dört adet ligden oluşuyor. Ve bu dört adet ligde loncalar birbirleriyle yarışıyorlar. Ee, öncelikle Regal etkinliğine katılabilmek için halihazırda bir loncada bulunmanız gerekiyor. Ee, eğer bir loncada iseniz de bulunduğunuz loncadaki üye sayısının en az minimum yirmi beş olması gerekiyor. Ee, bu şartları karşılıyorsak o zaman etkinlikten faydalanabiliriz demektir. Gelin şimdi biraz daha etkinlik detaylarına göz atalım. Regal etkinliği toplamda beş gün sürüyor ve bu süre zarfı içinde yapmamız gereken bazı görevler var. Bu görevler gördüğünüz panelde gösteriliyor bize. Her bir meşale loncamıza bağış olarak gönderilir ve bu meşaleler loncamızın diğer loncalarla olan sıralama rekabetinde loncamıza yardımcı olur. Şimdi amacımız buradaki görevleri yaparak meşale kazanmak. Peki meşale kazanınca ne oluyor? Meşale kazanınca loncamıza puan kazandırmış oluyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi loncamızdaki çoğu arkadaşımız bu görevleri tamamlayarak loncamıza puan kazandırmış. Peki puan kazandırmak sadece buradaki görevleri tamamlayarak mı oluyor? Hayır. Tabii ki burada yenile diyerek görevleri değiştirebiliriz. Ancak burada mağazamızdan altın karşılığı takas ile meşale alabiliyoruz. Bu meşaleleri tıpkı görev yapmış gibi kullanarak loncamıza katkı sağlayabiliyoruz. Buradaki altınları kazanmak için bu etapları tamamlamamız gerekiyor. Loncadaki arkadaşlarımız meşale bastıkça bu lonca puanlarına ulaşacağız. Ve puanımız arttıkça etapları geçeceğiz ve geçtikçe de etapta belirtilen altınları almaya kazanacağız. Bu sekiz etabı tamamladığımız zaman geriye lig yükselmek için tek bir şey kalıyor. O da loncamızın bulunduğu lig içinde sıralamayı ilk beşte bitirmek. Eğer etabı tamamlayıp ayrıca ilk beşte bitirirsek bu ligi bir üst lige çıkmış oluyoruz. Tabii ligimiz Master'sa daha yukarı çıkamıyoruz ama Acemi, Çaylak veya elit liglerinde olan loncalar bir üst lige çıkmış oluyor.
Ama şöyle bir durum da var. Eğer buradaki sekiz etabı tamamladığımız takdirde bulunduğumuz ligin son beş sıralamasındaysak o zaman da bulunduğumuz ligden bir aşağıki lige düşüyoruz. Tabii ki Acemi ligindeyseniz lig düşemezsiniz. Çaylak veyahut da elit veyahut da usta ligindeyseniz düşebiliyorsunuz ama Acemi'deyseniz zaten en alt ligde olduğunuz için düşemeyeceksiniz. Bu ayrıca usta liginde ilk beşte olup daha yukarı çıkamamaya da benziyor. Yani Master ligindeyseniz zaten ilk beş içinde olsanız da daha üst bir lige çıkamıyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar eğer Regal Lonca Ligi devam ediyorken loncamızdan çıkarsak ve başka bir loncaya girersek o loncada Regal Ligi'ne katılamıyoruz. Ancak tekrar loncamıza döndüğümüzde, yani Regal Lonca Ligi bitmeden tekrar loncamıza dönersek bu harcadığımız meşaleler ve katkı yaptığımız puanlar hiçbir şekilde kaybolmuyor. Aynı şekilde devam edebiliyoruz. Ligdeki sıralamamıza göre de buradaki ödüllerden kazanıyoruz. Regal Ligi ile alakalı son olarak şunu söyleyebiliriz. Bu da önemli bir bilgi. Eğer e, loncamızda bu etkinliğe katılmayan, yani hiç puan kazandırmayan, meşale kazandırmayan arkadaşlarımız varsa da biz lig yükselsek bile bu ödüllerden hiçbir şekilde faydalanamıyorlar arkadaşlar. O yüzden olduğunca, elimizden geldiğince loncamıza katkıda bulunmaya çalışmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, Regal Lonca Ligi ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.